Merhaba arkadaşlar. İftar menümüze hazırlamaya devam ediyoruz. Ve bir bamya yapacağız sizlerle. Konya usulü bir bamya olacak. Ve malzemelerimizi sayıyorum. 100 gram bamya, 400 gram bamyalık kuşbaşı et, 2 baş soğan, 1 kaşık tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, biraz limon tuzu isteğe bağlı, 2 kaşık domates salçası, 1 kaşık biber salçası, toz biber, pul biber, tuz, karabiber. Önce bamyamızı ocağa almakla başlıyoruz. Ve biraz yumuşayıp haşlanması için bunu ocağa alıyorum. Yıkadım, temizledim ama önce ben bamyayı sürttüm, biliyorsunuz biraz şeyli oluyor. Ve bunu ocağa alıyorum. Altını açıyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu olurken ben diğer malzemelerine geçiyorum. Ve kuşbaşımızı da kavurmaya alıyorum ben. Ocağı, bu da ocağa. Altını açıyorum. Ve bunlar olurken soğanımı doğramaya başlıyorum ben. Soğanlarım bu şekilde kavruluyor arkadaşlar. Ben bir tencereye aldım. Ve arkasından ocağa koymuş olduğum bamyalık kuşbaşılarım da onlar da ayrı bir tarafta kavruluyor. İkisini birleştireceğim. Şimdi kavrulan soğanlarım için arkadaşlar önce toz biberimi alıyorum. Ve 2 saniye şöyle bir karıştırayım. Ne kadar çok kavrulsa o kadar yemek güzel olur. Ve ben domates salçamı, biber salçamı ikisini bir arada kullanacağım. Bu şekilde arkadaşlar biraz da bu kavrulacak yaklaşık 4-5 dakika kadar. Çünkü kavruldukça yemek güzelleşiyor. Tabii kısık ateşte. Ve arkadaşlar salçam ve soğanım birleşip iyice kavrulduktan sonra güzel bir kıvam aldı. Ve şimdi de ayrıca bunun püf noktası vardır bir. Bunun içine biraz kavrulmuş un, yani yağda kavrulmuş değil de normalde kavrulmuş un. Ben biraz ekliyorum, yani yarım tatlı kaşığı ekliyorum. Ve bu ayrı bir lezzet verir. Ve diğer malzemelerimi, baharatlarımı da ekliyorum. Pul biber ve karabiberimi, tuzumu. Ve bir de böyle döndürüyorum ve şimdi içine etimi alıyoruz. Ve biraz da böyle kavuracağım. Ve şimdi suyunu ilave edeceğim. Ve kaynamış suyum var.
Bu şekilde kıvamınca. Ben bamyayı sonra atacağım. Biraz böyle hem soğanı hem suyu biraz özleştikten sonra da bamyamı atacağım. Biraz böyle kaynatacağım ama biraz bunun kaynaması gerekiyor. 20 dakika falan kaynaması gerekiyor arkadaşlar. Haşlamış ayıklamış olduğum bamyayı da karışımımızın içine salıyorum arkadaşlar. Bu şekilde işte bamyamız olup özleşinceye kadar kaynayacak. Ve çok da güzel gözüküyor. Arkadaşlar bamyamız pişmeye yakın, ben limon tuzunu attım ve bir taşım daha kaynattım. Şimdi servise alıyorum. Bu şekilde. Sizlere şimdiden afiyet olsun.